14 Mayıs'ta oylar kime efendim?
Karar verme aşamasındayız şu an.
Daha karar vermedik mi efendim?
Hayır, vermedik ya.
Ne zaman karar vermeyi düşünüyorsunuz?
Biraz daha böyle adayların ne yapacaklarını, neler yapamayacağını değerlendirdikten sonra duruma göre kararımızı vereceğiz.
Vaatlerini, değil mi? Ben bunu tepki vermek için sormuyorum.
Yo.
Sizin fikrinizi soruyorum ve çok doğru buluyorum.
Ha evet yani teşekkür ederim.
Yani hareketinizi çok doğru buluyorum. Onu da belirteyim yani.
Teşekkür ederim.
İlla şudur diye. Çünkü gelişmiş ülkelerde aynen sizin davrandığınız gibi insanlar davranıyorlar.
Evet. Evet öyle.
Peki yani değişim olmalı mı olmamalı mı? Veya ekonomi nasıl? Ekonomiyi nasıl görüyorsunuz? Ülkenin ekonomisini?
Ekonomiyi çok tutarlı ve doğru kararlı giden bir şekilde görmüyorum. Yani düzelmesi ve daha liyakatli insanların başa gelip daha olması gereken bilimsel ve diğer verilerle düzeltebileceğini, düzeltmesi gerektiğini düşünüyorum yani.
Şimdi 20 yıllık mevcut bir iktidar söz konusu.
Evet.
Ekonominin şu anki durumunu hepimiz biliyoruz. Ama onlar diyorlar ki mesela düzeltirsek biz düzeltiriz diyor.
Evet.
Aslında eksiği onlar da kabul ediyorlar. Yani ekonominin iyi olmadığını onlar da kabul ediyorlar ama diyorlar ki düzeltirsek biz düzeltiriz diyorlar.
Hı hı. Evet. Onlar da bunun bir süreç olduğunu, evet. Evet.
Ne diyorsunuz ya mevcut hükümet iktidarda kalırsa?
Ben onun bu süreci iyi yönetemediklerini düşünüyorum.
Ya ekonomik politikaları belli mesela, değil mi?
Evet, evet.
Ucuz iş kaynağıyla diye biz işte Avrupa'ya açılacağız, Amerika'ya açılacağız diye bir şey getirdiler.
Evet. Türkiye'yi dünyanın ucuz iş gücü haline getirip Çin'e tutmadı.
Ama o da tutmadı. O da tutmadı. O program da tutmadı.
Tutmadı. Tutmadı.
Yani tutarlı görüyor musunuz ekonomik politikalarını hükümet?
Hayır, görmüyorum.
Peki altılı masa dedim mi Millet İttifakı var. Orada Ali Babacan gibi ekonomist var. Onlar hakkındaki düşünceniz nedir? Onlar gelse düzeltebilir mi?
Yani o da gelmişti zaten fazlasıyla bu sonucun büyük bir kısmı da zaten ona ait. Onu düzeltebileceğini düşünmüyorum. Ama belki bir Mehmet Şimşek geçmişteki bu konuda başarılı olduğuna inanıyorum. Onun gibi ve daha da Hakan,
Sayın Cumhurbaşkanı biliyorsunuz Mehmet Şimşek'e teklif götürdü ama kabul etmedi Mehmet Şimşek.
evet, zamanında o da onunkini kabul etmediği için muhtemelen öyle. Ama daha bir sürü ülkede bu konuda Hakan Direkt zannedersem yapabilecek birileri fazlasıyla var yani.
Değil mi? 2001 yılını hatırlıyor musunuz? Hani Kemal Derviş gelmişti yurt Amerika'dan, yurt dışından.
Hatırlıyorum, hatırlıyorum.
O zaman da ciddi sıkıntılar vardı ekonomide.
Evet, o da
Birden bir pozitif sürece girmişti ülke.
evet büyük bir sıkılaşmaya girip sonra verimini almıştık.
Şimdi de mesela acaba bu seçimlerden sonra öyle bir sürece girer mi? Yani çünkü
Yani iki alternatifte de ben şöyle bitireyim bu konuşmayı. İki alternatifte de ülkeyi zor bir süreç bekleyeceğinden eminim. Zaten herkes de evet öyle diyor.
kolay olmayacak.
Ama bekleyip göreceğiz yani bunu ülkemiz için hayırlı olmasını diliyorum.
14 Mayıs'ta oylar kime?
14 Mayıs seçim mi?
Seçim. Gündem seçim.
Vallahi Şu an Allah seçeceğim biri yok dayı ya.
Yani karar vermedin mi?
Şey yaparım herhalde, herkese basarım yakarım diye düşünüyorum.
Ya kararsız mısın? Neden?
Kararsızım.
Neden böyle düşünüyorsun?
Vallahi inan bilmiyorum dayı ya. Hiç kararım yok yani birine basacak. Güvenmiyorum kimseye, öyle söyleyeyim yani.
Kimseye güvenmediğin için mi?
Evet. Yani kimse iyi yönetebilecek diye düşünmüyorum.
Peki seni bu güvenmemeye iten sebepler ne acaba?
Ya görüyoruz bak, dışarıda takılıyoruz. Bir kafeye gidip de oturamıyoruz hani. Mesela çay kahve de değil artık hani.
Ya ekonomiden mi?
Olabilir.
Yani ekonomi bundan ve bundan sen gayet muzdaripsin.
Evet. Pek hoşuma gitmiyor dayı ya.
Güvenmiyorsun.
Yani CHP'ye de versem, AK Parti'ye de versem hep aynı yani. Kendim için de şey değil, millet için. Hep kendi sıkıntıları var ya insanların. Kendi şeyimi de geçtim hani.
Ama eninde sonunda bir yönetim, birileri gelecek yani.
Orası da öyle hani.
Biri gelecek yani. En nihayet.
Ama şimdi 20 yıldır AK Parti başta.
Evet.
İnsanın bir değişiklik yapması da şart hani.
Niye istemiyorsun o zaman değişikliği?
Ben mi? Yani şu an işte sen sordun ya, öyle bir düşündüm değişiklik başka birine verebilirim diye.
Yani diyorsun kullanmayacağım diyor. Belki yani seçim yaklaşınca belki fikirlerin değişir diye düşünüyorum.
Olabilir. Ben de şu an
Mesela seçimlere uzak zaman varken yani tarih yaklaştıkça insanların fikirleri daha çok netleşiyor yani.
evet. Şu an kararsızım ama ilerleyen zamanlarda belki netleşebilir hani. Ama AK Parti olmayacağı kesin çünkü 20 yıldır başta bir sıkıntım olduğundan yana da değil de insan bir denemeli yani. Başkasında denemeli diye düşünüyorum.
Peki Millet İttifakı kazansa sence ekonomiyi düzeltebilir mi?
Evet. Ya bilmiyorum artık bu millete ne yapsan da artık mutlu olmayabilir yani. Öyle düşünüyorum. Hani artık işlerine işlenmiş ya o sinir, o stres, o gel.
Mutlu olup olmamak ayrı mesele. Ekonomi düzelir mi?
Ekonomi olabilir yani, neden olmasın? Millet sonuçta ittifak diyorlar hani bir şey düzeltmek için bir araya gelmiş insanlar. Düzelebilir diye düşünüyorum.
Bazı vatandaşlar diyor ki yani o kadar insan bir araya gelmiş yani o kadar bir işte baba 5 tane 3 tane evladını idare edemiyor.
Evet.
Bunlar memlekete nasıl idare edecek? Bu kadar kafa bir araya gelmiş.
Ya şimdi insan çöpten de ekmeğini çıkarıyor. İnsanın kendi içinde biten bir şey hani. Taşı sıkıp suyunu çıkartanlar var bu devirde.
Yani şunu demek istiyorum.
Evet.
Çeşitli siyasi görüşlere sahip partiler bir araya gelmiş memleket için masaya yatıp biz diyorlar bu ülkenin sorunlarını çözmeye talibiz.
Evet. Evet. Evet.
Bunların bir araya gelmesi sence iyi mi kötü mü?
Bence iyi bir şey. Yani birilerinin bir araya gelip bir milleti düşünmesi, vatani bir şey yapması iyi bir şey. Sonuçta yani boş bir şey değil hani. Boş bir şey olsa bu kadar amacın peşinde niye sürüklensinler?
Hani bir kısım vatandaşlarımız diyor ya, belli yaşa sahip vatandaşlar geçmişte koalisyonlardan çok çektik.
Evet.
Şimdi de yani bunlar böyle bir araya geldi.
Evet.
Burada bir tek adam rejimi var, tek adam idaresi var. Tek adam yaparsa daha iyi olur gibilerinden söylemde bulunuyorlar. Ne diyorsun bu konuda?
Ya eskiden şimdi her şey biraz gizli kalabiliyordu ama şimdi bu teknolojiyle beraber her şey apaçık ortada diye düşünüyorum hani.
Kimse bir şey gizleyemiyor değil mi?
Tabii tabii. Kimse artık bir şey gizleyemez eskisi gibi. Yani ne oldu ortada ya.
Yani şöyle söyleyeyim, 2018'den sonra biz Cumhurbaşkanı sistemine geçtik.
Evet. Evet.
Yani parlamenter rejimi kaldırdık, başbakanlık sistemini kaldırdık.
Evet.
Sen şimdi hangisini daha iyi görüyorsun? Bir vatandaş olarak.
Yani tek birinin yönetmesi değil de yani atıyorum fikir alışverişi olabileceği, ne bileyim yani istişare yapabilecek bir şey düşünüyorum hani. Tek bir kişinin elinde olması doğru değil ya. Sonuçta bir sürü millet, bir sürü insan var, fikirleri doğru düşünenler. Bir sürü insan var hani.
Evet.
Tek bir kişiden bir atıyorum bu bunu söylüyor diye, tek bir kişi bunu söylüyor diye.
Yani parlamenter rejimi istiyorsun sen, değil mi?
Tabii evet. Evet. Evet.
Anladığım kadarıyla.
Hatırladığım kadarıyla o daha iyiydi yani bence. O zamandan beri bu yana pek iyi şeyler olmuyor ya. Öyle söyleyeyim. Hani insan ne kadar da şey yapsa
Peki bu konuşmaların üzerine son sorumu sorayım.
tabii.
Başta kararsızdın.
Evet.
Şu andaki konuşmalarımız üzerine ne düşünüyorsun?
Şu an yine net biri için net bir şey söyleyemem de oy kullanmayı düşünüyorum şu an.
Yani bir oy kullanmayı düşünür müsün, düşünmez misin? Oy kullan.
Evet.
Ama şuna kullan, buna kullan ben demiyorum ama oyunu kullan.
Yok, o anladım zaten.
O bir vatandaşlık vazifesi, oyunu kullan.
Evet. Öyle yapacağım.
Oyunu kullan. Ben bir büyüğün olarak bunu söyleyebilirim yani.
Şu an düşündüğüm kadarıyla yani şu an seçtiğim biri yok da o an artık ilerleyen zamanlarda seçeceğim biri olacak.
Evet abi.
Şimdi sana oyunun rengini sormayacağım çünkü sen zaten oy kullanamayacaksın.
Evet.
Ülke hakkında ne düşünüyorsun? Yani geleceğini nasıl görüyorsun?
Abi <laughs> şimdi ekonomi iyi değil abi. Ekonomi kötü falan yani.
Hı.
Öyle abi. Yani iyi biri gelsin. Bizi yani ekonomi.
Değişim istiyor musun?
Evet.
Hani baştan sormadım ama farz edelim ki 14 Mayıs'ta oy kullanma şeyim var, şansım var. Nereye kullanmayı düşünürsün?
Altılı masaya verirdim herhalde.
Neden o altılı masaya verirdin? Yani bunu neden böyle düşündün mesela?
Abi daha iyi gibi abi. Daha iyi bence.
Daha iyi. Yani mevcut iktidarın politikalarından memnun değil misin?
Yani evet.
Bir genç olarak.
Evet.
Peki ben seni çok fazla yormayacağım. Tamam.
Sağ ol abi.
Fazla da siyasetin içine sokmak istemiyorum.
Hı hı.
Ama okuyan bir gençsin belli. Kitap okumaya devam.
Tamam abi.
Söz mü?
Söz.
Peki tamam, teşekkür ederim. Merhabalar, nasılsınız efendim? Hayırlı Ramazanlar.
Sağ ol, hayırlı Ramazanlar. Teşekkür.
14 Mayıs'ta oylar kime efendim?
Recep Tayyip Erdoğan'a.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Çünkü onun hizmetlerini gördük.
Evet.
Onun çalışmalarını gördük. 70-75 yılda yapılmayanı 20 yılda yapıldığını gördük. O yüzden. Daha çok da çalışmaları anlatsam sabaha kadar bitmez.
Yani evet. Bitmez.
Evet.
Yani yapılan yollar, köprüler, havalimanları, kastınız bunlar.
Evet. Onlar da var. Halka sosyal devlet anlayışında da var.
Hı.
Halka hizmet de var. Eskiden kimse devletten para alamıyorlardı. Annesine babasına kimse bakamıyordu.
Seçim.
Şimdi evinde hastası yatana da para veriyor. Çocuğu okuyana da para veriyor. Evde işsiz hanıma da para veriliyor. Bunları ben gördüm, yaşadım.
Yani geçmişe göre daha iyiyiz diyorsun.
Aynen. Geçmişe göre çok çok iyiyiz.
Peki şu an ekonomiyi nasıl görüyorsunuz?
Ekonomi şu anda bir sıkıntı var.
Evet.
Bir sıkıntı var ama bu da düzelecek.
Düzelir yani. Böyle gitmez. İlla ki bir iniş çıkış vardır.
Yani mevcut iktidar AK Parti iktidarı bu ekonomik sorunları çözebilir mi sizce?
Evet. Çözebilir.
Peki diyelim ki AK Parti iktidarı seçimlerde kaybetti.
Evet.
Faraza konuşuyoruz.
Tamam.
Diyelim kaybetti, Millet İttifakı geldi. Onlar çözebilir mi bu şeyi? Veyahut da Millet İttifakı gelirse ne olur Türkiye?
Vallahi ben çözeceklerini zannetmiyorum. Ben geçmişte çünkü çok yaşadım. Ben darbeleri de gördüm. 70'li yılları da gördüm. 80'li yılları da gördüm. Bunların yapacağı kanaatinde değilim. Çünkü hepsi birleştiler. Hepsi
İşte hepsi derken bunlar mesela onlar o saydığınız tarihlerdeki insanlar değil bunlar yani.
tamam değiller ama şimdi yaptığını icraatlara bakıyorsun. Gene aynı söylemler devam ediyor. Aynı.
Mesela şöyle bir örnek versem ben size. Şimdi bu Millet İttifakı'nın içerisinde Ali Babacan gibi, Ahmet Davutoğlu gibi AK Parti'nin kurucularından olan insanlar ve bakanlık, hatta başbakanlık yapmış insanlar var.
Evet. Evet.
Şimdi bunlara biz 5 yıl 10 yıl önce güveniyorduk bu insanlara ama şimdi güvenmiyoruz. Neden güvenmiyoruz bu insanlara?
Çünkü niye güvenmiyoruz? Niye ayrıldın sen hükümetten?
İşte niye ayrıldı?
Niye ayrıldın? Sebep.
Sizce niye ayrıldılar?
Ya bir insan hata yapamaz mı?
Yok yok, sizce niye ayrıldılar?
Niye ayrıldılar?
AK Parti'den niye ayrıldılar?
Şimdi bunlar kendileri kendilerini yönetmiyorlar. Bunları başkaları bir yerlerden yönetiyorlar. Bunlar dediler ki siz hükümette şunu yapın, uygulattırın, uygulattıramadılar. Baktılar bizim sözümüz geçmiyor, yapamıyoruz, ayrıldılar.
Ama yolsuzlukları söylüyorlar mesela Davutoğlu olsun, Babacan olsun, yolsuzlukları dile getiriyorlar.
Bunların mı? Kendileri mi yapmışlar?
Hayır, AK Parti iktidarının yaptığını söylüyorlar.
Ya şimdi hükümetlerde yolsuzluk her hükümette olur.
Evet.
Biz bu yolsuzlukların %50-60'ını gördük ama şimdi %10 olabilir, %20 olabilir. Bunları sıfıra indiremezsin.
Hiç bugüne kadar yolsuzluktan yargılanan bir siyasi gördünüz mü AK Parti'den? Var mı?
Gördüm bak.
Kim var mesela?
Bir tane belediye başkanı vardı, o görevden alındı. Yok.
Nerede?
Şeyde, Anadolu'da.
Anadolu'da mı?
Ben de belediye personel müdürüyüm. Ben belediyeciyim.
Mesela şöyle söyleyeyim, bir bakanların, bir kısım bakanların yolsuzluk iddiaları çıktı ortaya.
Evet, evet.
Ve bunları uzaklaştırdılar, bir daha onları aday yapmayacağız dediler. Sizce bu vatandaşların hakkını gasp eden, hakkına giren bu insanların sadece aday yapılmaması mı doğru? Yani yargılanması gerekmez mi bu insanlar?
Tabii yargılanması gerekirdi.
Değil mi yani?
Tabii tabii. Orada yargılanması gerekir.
Çünkü bunlar apaçık devlet kayıtlarında olan şeyler.
Evet, aynen. Evet, evet.
Olan şeyler.
Tabii tabii.
İsimleri ben şimdi burada zikretmek istemiyorum ama yani nereyi desteklersek destekleyelim ama böyle bir şey hangi partiden yapılırsa bizim buna bir inançlı insan olarak veya insan olarak karşı çıkmamız gerekmiyor mu?
Tabii tabii. Gerekir. Ben de biliyorum. Biz. Evet, aynen. Yapılsın. Karşı insan olarak gerekir.
Değil mi?
Gerekir.
Ben de onu soruyorum. Niçin bu dönemde yolsuzluklardan yargılanan bir tane siyasetçi göremedik biz acaba?
Vallahi onu ben Detayını bilemem şimdi. Ben normal vatandaşım. Hükümetin içinde olsam belki bilirim, söylerim. Yap.
Ama bir vatandaş olarak biz seçiyoruz bunları başımıza.
Tam seç şimdi bir tane, iki tane, üç tane faili meçhul olay olmuş veyahut da işte böyle bir yolsuzluk olmuş diye bütün hepsini mi silip atalım?
Hepsini silin atın demiyorum. Niye onların başındakiler onları şey yapmıyorlar yani?
Ne yapmıyorlar?
Gündeme getirmiyorlar. Ya bizim içimizden bu yolsuzluk yapan bu insanı biz elimizin tersiyle itiyoruz.
Getir, getir.
Ve yargıya da gönderiyoruz.
İtti, attılar. Tam ya attılar.
Niye demiyorlar onu?
Attılar da yargılamadılar, o yanlış. Çıkardılar. Bak Tayyip Erdoğan'ın ben yolsuzluk yapıp milletvekili adaylığı yapmadığı insanları da biliyorum ve milletvekillerinden yolsuzluk yapanı da aday yapmadı, onu da biliyorum. Tamam mı? Ben eski solcuyum.
Eski solcu.
Ben eski solcuyum. Ben Nazilli'de okudum.
Eski solculuktan AK Partili olmak nasıl bir şey?
Çok güzel bir duygu.
Bana tarif eder misin?
Çok güzel bir duygu.
Yani dur, öğrenmek istiyorum.
Çünkü neden? İçine girince çalışanları görüyorsun. Yaptıkları icraatları görüyorsun. Hizmetleri görüyorsun. Ben bu vatanda yaşıyorum. Benim dedem de bu vatanda savaştı, yaşadı. Benim çocuklarım da dört tane ellerinizden öper. Yetiştirdim bu vatan için. Ama gördüm ki onların yaptıkları bazı yanlışlıklar yüzünden devlete bunlardan çok, Tayyip Erdoğan'dan çok hizmet edeni ben göremedim.
Evet.
Göremedim. Çünkü ben İspirliyim, Erzurum İspirli.
Neye göre kıyaslıyorsunuz bunu mesela göremediğiniz?
Hizmete göre bak.
Ne hizmete göre? O dediğiniz hizmetler hangi hizmetler yani?
Yusuf, ben İspir'de ben İspirliyim, Erzurum İspirliyim. Yusufeli Barajı yapıldı.
Evet.
Duymuşsundur.
Evet.
Yusufeli Barajı'nda 48 tane tünel yapıldı. Sadece yol tünel.
Evet.
Baraj yapılması için. Yusufeli kaldırıldı, oraya baraj yapıldı. Devasa bir baraj. Şu anda o 5 sene sonra Türkiye'ye çalışacak. 5 sene sonra.
O da mı yap işlet devret? Ben bilmiyorum da soruyorum yani.
Onun bir kısmı, hepsi değil.
Hı.
%50'si. %50'si yap.
Yani yolları, köprüleri, havalimanlarını yap işlet devret biliyorum da mesela ben barajları duymadım yani.
Barajlardan da bir tanesi.
Öyle mi? Yap işlet devret var mı yani onlarda da?
Onda bir kısmı var herhalde. Hepsi değil galiba tahminim. Yusufeli için yanlış söylemeyeyim.
Evet.
Yusufeli için tahminim %70 devlet.
Peki bu yap işlet devret modelini nasıl karşılıyorsunuz siz?
Yap işlet devlet modelini ben çok iyi karşılıyorum. Karşı.
Mesela diyelim ki bir köprü. Diyelim ki Osman Gazi Köprüsü 1,5 milyar dolar maliyeti var bunun.
Evet. Tamam.
Peki bu 1,5 milyar dolar maliyeti devletin kasasından 5 kuruş çıkmadan yapılan yerler bunlar.
Evet.
Değil mi hükümetimizin söylemesine göre?
Evet, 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 evet.
Peki biz buna eğer ki 1,5 milyar dolar yerine eğer 10 milyar dolar, 15 milyar dolar ödersek bu siz bir vatandaş olarak bundan rahatsız olmaz mısınız?
Ya şimdi ekonomide para olursa kasada yapabilirsin normal. Kasada para olmayınca ne yapacaksın? Ben vatandaşın maaş almadığım günleri biliyorum ben. Ben vatandaş olarak memur.
Hayır, benim soruma cevap verin.
Tam senin soruna cevap veriyorum. O tamam, aşırı miktarda fazlaya yaptırması yanlış.
Fazla
Ne garanti verilmesi mesela.
garanti verilmesi. O da bir yerde şimdi 5 sene sonra, 6 sene sonra senden inşallah karşılaşırız ölmezsek o baraj, o yol diyeceksin ki ya iyi ki yapılmış da şimdi Türkiye'ye çalışıyor.
İnşallah.
Şimdi bak şimdi
Abicim ben diyorum ki şu anda gir devletin kayıtlarına, Ulaştırma Bakanlığı'na, şu anda Osman Gazi Köprüsü'nün maliyetinden daha fazlasını biz müteahhitlere ödedik.
tamam.
Ve daha da ödeyeceğiz. Çocuklarımız da ödeyecek, torunlarımız da ödeyecek.
Çocuk hayır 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 öyle bir şey yok.
Ben diyor.
Öyle bir şey.
Nasıl yok abi?
Bak şimdi İstanbul Boğaz baktım ben biliyorum.
Niye yok öyle bir şey? Baktınız mı rakamlara? 6 milyon garanti verilmiş. İşte diyelim 5 milyon araç geçmiş.
Tamam.
1 milyon aracın rakamları sallıyorum.
Birinci Boğaz Köprüsü'nden sorsana.
Ödemişiz biz bunlara. Evet, Birinci Boğaz Köprüsü.
İkinci Boğaz Köprüsü'nden sorsana.
Evet.
Üçüncüden sorsana.
Onlar devlet yaptı abi.
Onları devlet yaptı. Ne yaptı? Yapılmıyorlardı. Bak ben içindeydim.
Evet.
Ben içindeydim ben.
Ama yaptı devlet.
Yaptı devlet. Niye yaptı? Karşı çıkmalarına rağmen yapıldı. Birinci Boğaz Köprüsü'ne çevreciler karşı çıktı.
Evet.
Bizim vatan millet Sakarya dediğimiz insanların hepsi karşı çıktı.
Evet.
Bak şimdi devlete çalışıyor değil mi? İkinci Boğaz Köprüsü de aynı.
O zamandan beri devlete çalışıyor abi.
Üçüncü Boğaz Köprüsü de. Hayır.
O köprüler.
Hayır.
Kime çalışıyordu abi?
Hayır. Onlar da müteahhitlere çalışıyorlardı. Yaptırmıyorlardı. Yaptırmıyorlardı.
Hayır, yapıldıktan sonra devletimize çalışmadı abi bu köprüler.
Yok. Bir kısmı sonradan mesela bir sene iki sene sen dediğin gibi yap işlet devret modeliyle yapıldı ya.
Hangisi?
İkinci Boğaz Köprüsü.
Fatih Sultan Mehmet.
Evet.
O da mı yap işlet devletti? Öyle miydi?
Evet. Şimdi ne yapıyor? Türkiye'ye çalışıyor. Bize çalışıyor.
Hmm.
Yarın Çanakkale Köprüsü de aynı olacak. Yarın Dilovası Köprüsü de aynısı olacak.
Abi köprülerin bak köprülerin olmasına karşı çıkan bir insan varsa o bir kere çok yanlış bir insan.
Sade köprüler diyorum.
Bak bu köprülerin yapılmasına kim karşı çıkıyorsa o çok yanlış fikirli bir insan.
Aynen, aynen yanlış. Evet.
Ben de öyle düşünüyorum. Ama bu köprüler niye yapıldı demiyoruz. Yani diyoruz ki acaba yani bu 3 liraya mal edilecek bir şey niye 10 lira 15 liraya mal ediliyor?
Tamam ya maliyeti biraz fazla yapıldı.
Ya sen bir işletme sahibi olsan böyle bir şey rıza gösterir misin?
Ya şimdi bak. Bunu kimse yapmıyor. Devlet de yapamıyor. Ne yapacak?
Abi biz kitleri niye kapattık abi?
3 lira 5 lira fazla verirsin.
Kamu iktisadi teşekküllerini biz niye kapattık abi?
3 lira 5 lira fazla verir yaptırırsın.
Abi kamu istikadi teşekküllerini niye kapattık?
Ya zarar ettiği için.
Kitleri niye zarar ettiği için?
Zarar etti. Tabii Sümer Bank'ta zarar etti.
Peki niye onları kapattık zarar ettik diye niye buradan zarar ediyoruz tekrardan?
Ya tamam yanlış diyelim, tamam yanlış.
Heh.
Ne yapalım şimdi?
Abi politikayı eleştirelim diyorum abi ya.
Öldürelim mi? Tamam eleştirelim tamam ya yanlış tamam da.
Hayır yani politikayı eleştirelim, anlatabildim mi?
Tamam
Heh. Bak ne güzel konuşuyoruz seninle.
hep yanlışları görmeyelim. Doğruları da görelim.
Tamam, doğruları görelim.
Doğruları da görelim.
Doğruları görelim.
Bir tane doğru icraatlarından söyle.
Abi bak şimdi bizim vatandaş olarak vazifemiz iktidarda kim olursa olsun evet doğrularını görelim.
Evet.
Ama eğer yanlış yapılıyorsa bu yanlışları biz sürekli gündeme getireceğiz ki o başımızdaki yöneticiler o yanlışlarından vazgeçsin.
Evet. Tamam.
Eğer o yanlışlarını da biz alkışlar isek şayet bu insanların, o zaman onlar o yanlışlarına devam ederler.
Olmaz.
Ve o zaman biz hak ederiz.
Zaten muhalefet. Ya muhalefet niye var zaten?
E?
Onun için var işte.
Ben de onu diyorum.
Muhalefet güzel bir şey.
Tamam.
Ben kötü demiyorum abi.
Yani muhalefet olması lazım yani.
Olması lazım tabii.
Tabii ki. Eleştirmesi gerekiyor.
Aynen. Tabii ki.
Değil mi?
Tabii ki.
Yani. Yani sen taraftar olarak senin de eleştirmen gerekiyor.
Ya ben de eleştiriyorum.
Benim de eleştirmem lazım. Eğer bir tarafı tutuyorsam benim de eleştirmem gerekiyor.
Ben tabii. Tabii. Tabii tabii ki eleştiriyorum. Ben çok eleştiriyorum.
Siz hiç bacak arasından gol yiyen kaleciyi taraftarın alkışladığını gördünüz mü?
Yok.
Mesela kendi sahasında 3-0 yenilmiş bir Fenerbahçe'yi teknik direktörü veya Ali Koç'u alkışlayan taraftar gördünüz mü?
Yok. Yok.
Var mı böyle bir şey?
Yok. Hayır.
Abi taraftar bile tenkit ediyor kendi teknik direktörünü, futbolcusunu, başkanını tenkit ediyor.
Tabii ki. Tabii tabii.
Niye biz bir ülkenin kaderi söz konusu, insanların, çocuklarımızın kaderi söz konusu. Niye tenkit etmeyelim abi hataları?
Evet. Tabii ki. Tabii edeceğiz.
Ben onu söylüyorum yani.
Edeceğiz, edeceğiz.
Yoksa AK Parti, MHP, CHP o önemli değil.
Aynen.
Önemli olan biz vatandaşların rahatı ve huzuru.
Aynen öyle.
Ben bunu söylüyorum.
Aynen öyle. Vatanımızın geleceği için, çoluğumuzun, çocuğumuzun sağlığı, bekası için.
Eyvallah. Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Doğru yolda gitmek. Ben de çok teşekkür ederim.
Oylar Recep Tayyip Erdoğan'a diyorsun.
Recep Tayyip Erdoğan.
Peki, teşekkür ederim. Efendim 14 Mayıs'ta oylar kime?
Yayınlıyor musunuz?
Tayyip amca.
Tabii tabii.
Nerede seyredeceğiz?
Z Dayı YouTube kanalı.
Tayyip amcama.
Tayyip amcaya. Neden?
Ben yıllardır hep ona verdiğim için bilmiyorum.
Siz?
Ben diyerdim ki kim daha iyi yöneteceği ona.
Yani illa o demiyorsunuz yani.
İyi yönetecek. Yok. Kim iyi yönet?
Peki sizce kim daha iyi yönetir? Yani bir hani izliyorsunuz ya şimdi.
Tayyip Erdoğan.
İzliyorsunuz.
Yok, Recep yok.
Ben evet.
Nerelisiniz?
Azeriyim.
Azerisiniz. Ne zamandır buradasınız?
Azer. 6 yıl oldu.
6 yıl oldu. Burayı iyi biliyorsunuz yani.
Evet, çok iyi bilirim.
Evet, biliyorsunuz. Siz?
Ben çocuğun doğum yerim burası.
Neresi? Kars.
Acıbadem.
Efendim?
Acıbadem.
Ay, buralısınız.
Evet.
Buralısınız. Peki sizi böyle Recep Tayyip Erdoğan şeyine götüren şey nedir?
Bak, Recep Tayyip Erdoğan iyi yönetiyordu önceler.
Hı. Evet.
Şu anda her şeyin ha ya.
Pahalılık yok. Başka bir şey yok.
Ekonomiden şikayetçisiniz.
Aynen öyle. Maaşımdan şikayetçiyim.
Maaşından şikayetçisiniz. Ama maaşlar arttı.
Evet. Hayır benim.
Çalışıyor musunuz, emekli misiniz?
Hayır, eşim de maaş alıyor.
Eşinizden maaş alıyorsunuz.
Evet. 4 lira alıyor.
Yani
Ben 8, 6 lira, 7 lira olmasını istiyorum.
kiracı mısınız?
Evet.
Nasıl geçiniyorsunuz 4 lirayla?
Yapacak bir şey yok.
Ev sahibiniz insaflı demek ki 4 lira maaştan hayatta kalabildiyseniz.
Maalesef. Şey israflı değil de korkuyor, biraz korkuyor.
Adamlar
Bağırıyor bana.
gidip tarla bahçesine ev dikiyor, bina salıyor, milleti kırıyorlar. Yani bu beni çok bir Azerbaycanlı vatandaşı gibi çok yani incitti kalbimi yani. Yani üzüldüm yani. Recep Tayyip Erdoğan buna bir ölçü götürmesi gerekiyordu, yapmadı. İşte kalbim küstü.
Peki AK Parti hükümeti kalırsa ne olur sizce?
O kalmaz bence.
Yani kaybeder mi?
Kaybedecek %100.
Kazanır.
Kazanır mı?
Kazanır.
Kazanmaz.
Kazanır.
Səhvim var, kazanmaz.
Kazanır.
%100 diyelim, kazanmaz.
Kazanır.
Bu eminlikle söylüyorum.
Kazanır.
Kazanmaz.
Çünkü evet insan
Kazanır mı? Neye göre neye göre diyorsun kazanacağını?
Kazanmaz.
güzel düzgün şeyler yaptığı için, haksızlık
He?
Bak.
yapmadığı için.
Ama anketlerde geride gözüküyor.
Bak, Kılıçdaroğlu'nun zamanı yetişmiş ve onun hakkıdır ve o olacaktır. Sen ne diyorsun?
Ben onu tanımıyorum. Görmediğim için tanımıyorum.
Neyse siz evde iki arkadaşsınız, iyi arkadaşsınız.
Ben ikisini de çok iyi tanırım. Ha.
Evde birbirinizi ikna etmeye çalışın.
Yok, dün sohbet de oldu. Ben söylüyorum yani yeter artık.
Yeter diyorsunuz.
Evet.
Siz Recep Tayyip Erdoğan diyor.
Hayır, Recep Tayyip Erdoğan tabii kazanacak.
Yok, biz onun da hatırını istiyoruz yani ama yeter.
Eyvallah tabii ki. Ama demokratik olarak oyumuzu ona göre kullanacağız.
Biraz değişiklik olsun.
Değişiklik olsun.
Bir de ki o yönetecek yönetmedi yani.
Değişim istiyorsunuz.
Millet kırıldı, battı gitti. Bir şeyler oldu. Yani istemiyorum artık.
Peki.
İstiyorum ki Kılıçdaroğlu gelsin. Göre o bu ne yapacak. Azından onu görmek istiyorum.
Bir deneyelim diyorsunuz.
Bir deneyelim göre.
Peki çok.
Adamın hakkı.
Evet. Peki çok teşekkür ederim.